İnsanların herhalde iş yerleri buradaki iş kıyafetleriyle gelip burada yemek yiyorlar iş aralarında. Bayağı hoş, benim çok hoşuma gitti.
Burada bir de ücretsiz internet var her yerde ama yani niye tercih etmeyebilirsiniz? Çünkü bütün datanız çalınıyor. Yaptığınız her şeyi takip ediyorlar ve onu da işte reklam verenlere satıyorlar sonrasında. İşte ücretsiz internet ama
Ya onu sanki şirketler hiç yapmıyor.
sana sonra başka şekillerde girdiği için ben tercih etmiyorum Wi-Fi'yi. Şurada smoothie'ci varmış ama beleşe olmaz tabii bu iş.
Bak böyle çok tatlı bir farkı da var. Şurada insanlar jonglörlük yapıyorlar. Çok keyifli ya.
Oh, you're in it, baby.
Can you do it with four balls?
Four?
Yeah?
I've never tried actually, but
<laughs> Yeah, it's a bit harder, right? <laughs> Amcalara bak. Ne kadar güzel bir aktivite amcaların da bunu yapıyor olması. Kafanız rahat tabii. Mutlusunuz hayatınızda. Bak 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 ne güzel yapıyor.
Ne mutlusu oğlum, hayvan gibi borçları var amına koyayım.
İnanılmazlar.
Hepsi borçlu bunların. Bakmayın siz.
Evet, New York'ta beni en çok heyecanlandıran yere geldik. Burası dünyanın en büyük kamera ekipmanlarının satıldığı bir mağaza, B&H diye geçiyor. Bir içerik üreticiyseniz buraya girince kaybolabilirsiniz, yok olabilirsiniz. Ben 8 yıl önce ilk New York'a geldiğimde buraya gelmiştim ve böyle puf oldum. Dünyanın en güzel yeri benim için. Bir girelim, bir gezelim bakalım içeride.
Kameralara bak. Hepsi burada kurulu. Hepsini ve de buradaki abiler inanılmaz hakim. Sizin
Ben iyi hissetmemeye başladım ya. Ha? Sigarayı söndürelim. Katya mı geldi? Ne zaman gider ona göre oyun oynayayım. Benimle video izleyebilir mi? 2 dakika. Tamam gel kızım. Sinek yap bir dakika kızım. Dur biraz uzaklaş.
Sineklik bu.
Söndürdüm sigaramı. Gel bakalım tatlım.
Pompalamaya geldim.
Ama güzel geldi biliyor musun? Kaplanlar kedi.
Kaplumbağa kedi miymiş?
Hayır, kedi. Kaplanlar kedi.
Kaplanlar kedi, evet. Büyük kediler. Benle ne izlemek istiyorsun? Bunu mu? Bunu mu izlemek istiyorsun?
Hiçliğin ortasına dev bir çember çizdim. Ve bu da rastgele bir abone. Çemberin içinde 100 gün kalmayı başarabilirse ona 500 bin dolar vereceğim.
Ses duyamıyorum, evet.
Çemberin içine adım attığın an 100 günlük geri sayım başlayacak. Geri sayım başladı. Çemberin içinde 100 gün hayatta kalması gerek.
Burada hiçbir şey yok ki.
Henüz yok. Kriz!
Az sonra bir ev indireceğim.
İşte bu beni biraz rahatlattı.
Bahse varım bir vinçle ev taşıyabileceğini bilmiyorum.
Sümük mü var burnunda?
Ne?
Hiç vinç eğitimi almadım.
Sümük mü var burnunda?
Hangisi gaz
Hayır.
Yok mu sümük?
Güvenliğe dikkat et.
Şöyle yapayım.
Evin içinde ise 100 gün kalabilmesi için gereken tüm gıda, giysi ve malzemeler var.
Merhaba Kato, nasılsın?
Olamaz. Çok daha kötü olabilirdi.
<laughs> Aman tanrım.
Bu Şan'ın ailesi. Onlara meydan okuma başlamadan son bir veda anı vermek istiyorum.
Acı yoksa kazanç da yok baba.
Elimde yarım milyon dolarla bu çemberden çıkınca siz hala burada olacaksınız.
Sana güveniyorum.
Ama sizi özleyeceğim.
Aa.
Azıcık ağlayabilirim.
Sen ama bunları mı izleyeceksin yani?
Videoda yeni başladı ama şimdiden duygusallar. İyi şanslar. İşin sonunda 500 bin dolar var.
Açıkçası biraz
İzlemeyeceğim. Bunu mu izleyeceksin yani?
Bence dedik.
Benim izlediklerim mi iyi?
Hı?
Ben ama abiler böyle geziyorlar başka yerleri, başka ülkeleri.
Sa.
Onları izliyordum.
Hı.
Başka ülke gezmeyi mi istiyorsun?
Hı?
Tamam o zaman. Tekrar gidelim.
Sende oyunlar da var.
Bak burada
Assassin's Creed Valhalla gibi oyunlar oynayabiliyorsunuz.
ne oluyor ya?
Güzel. O yüzden güzel bir manzara görelim.
Bu abiyi izliyorum ben. Bu Amerika diye bir yeri geziyor.
Ha bak şurada Macy's var. Burası da böyle kocaman bir alışveriş merkezi gibi düşünebilirsiniz.
Çok uzakta Türkiye, yani yaşadığımız yerden, Türkiye ülkesinde yaşıyoruz biz.
İçinde bütün mağazalar var. Amerika'nın en meşhur AVM'lerinden bir tanesi.
Oradan çok uzakta bambaşka bir ülke burası. Bunlar hep İngilizce konuşuyorlar. Türkçe konuşmuyorlar yani.
Konuşuyoruz.
Evet, girişi burası. Hadi bakalım.
Evet, biz Türkçe konuşuyoruz.
New York'taki en iyi turist atraksiyonu bu.
Çünkü burada büyüdük.
Around the right.
Bunlarda böyle bir gökdelen fetişi var.
Ne?
Seviyorlar gökdelen.
Around the right.
Bak maketin önünde fotoğraf çekiliyor insanlar.
Doğrudur. Evet.
Bilet alıyoruz. Biletsiz olmuyor bence.
Right ne demek right?
Sağ demek right.
44 dolar mı? Öğrenci de yok. Bundan bahsediyordum New York pahalı derken. 12.45 var. 5 dakika sonra bunu alalım. Burada tabii Apple Pay ve Google Pay olduğu için çok rahat ödüyoruz telefonla her şeyi. Havaalanı güvenliğine geldik. Biraz abartı bir güvenlik değil mi sizce de bir bina için? Bunlar 11 Eylül'den sonra biraz ekstra dikkatliler yani her şeyde.
Niye gülüyorsun?
Güvenlik konusunda özellikle.
Çok tatlısın, sana gülüyorum.
Peşimden bayağı kallavi bir sıra geliyor.
Güzel anlamda gülüyorum.
O yüzden hızlı hızlı çıkalım, yoksa buranın asansör sırası, merdiven sırası bilmem nesi bayağı israf oluyor.
Bak burayı geziyorlar böyle. Nereye geldi bilmiyorum şu an ama burası bir bina.
Hızlı hızlı. Express ticket no. Şurada bir turist tuzağı var.
Ne bileyim.
Bayılırım turist tuzaklarına, işte düşmem deyip alıyormuşum şimdi.
Duyamadığım için ben bilmiyorum ne binası. Tahmin etmeye çalışabilirim. Dur kızım, önüne doğru alma. Böyle al. Heh, bekle böyle kalsın.
Alright, there you go sir. Thank you.
Adamı da tak.
İçeride galiba müze gibi bir şey burası.
Burada bir tane fotoğraf çekiyorlar.
Seninle gitmiştik.
Sonra çıkışta bunu alabiliyorum ama ekstra para istiyorlar tabii her şeyde olduğu gibi.
Müzede içeride bir şeyler gösteriyorlar ve çantanı mı gösteriyorsun?
Hiç gerek yok. Burası böyle müzemsi. Bu asansör mü böyle değil ya? Bence bu çalışmıyor. Bu asansör efekti ya. Allah'ım. <laughs> Bu da şey, Godzilla deneyimi yapmışlar buraya. Godzilla'nın parmakları. Ya bu ne,
Öldüler mi?
Evet, gördüler.
kebapçı gibi daha önce gelen ünlüleri koymuşlar buraya.
Buraya bir şey koyabiliyor musun?
Çok komik.
Ne gibi? Ne koyabiliyor muyum?
Yani onların gönderdikleri.
Evet, bu yukarı çıkıyor mu?
İşte bunlar onların gönderdikleri bak. Bazıları kalp yollamış, bazıları sevimli kuş atmışlar.
Ama onlardan atabiliyor musun?
Ben mi atabiliyor muyum?
Evet.
Ben de yazabiliyorum, evet. Yazayım mı? Bak bu, yani bu insanlar nasıl atıyor biliyor musun bir şey?
Hayır, atmak.
Mesela bak ben de bir şey atayım.
Hı hı.
Şu var ya bak şu. Görüyor musun?
Hı hı.
Büyüdü resim. Ondan yollayacağım ben de. Böyle yazıyorlar benim gibi yolluyorlar. Bak bu benim. Yeşil yazılı benim. Bundan yolladım, görüyor musun? Gibi.
Ben de yolluyorum.
Ne yollamak istiyorsun? Nasıl bir şey yollamak istersin?
Hayır.
Mükemmel.
Kalp mi yollamak istersin? Kalp için kalp şekli gibi bir şey çiziyorum. Basarsan buradaki enter'a gönderir oraya. Gönderme. Bir daha bas.
Evet bak gönderdi. Yeşil yazı benim. Kalp gönderdi.
<laughs> Evet. Ne seviyorum.
Evet, onları seviyor musun? O yüzden mi yolladın?
İkinci kattaydık.
Neden seviyorsun onları?
Ne bilmiyorum.
Bir tanımıyorsun evet. Tanımadıklarını sevme. Tanıman lazım önce. Ben de tanımıyorum ki hepsini. Çok insan var.
<laughs> Sana bak dans ediyorsun. <laughs> Evet.
Hangisi bu mu? Evet. Ben dans ediyorum.
Sen de onu
Dans eden Sedo mu istiyorsun?
Hı? Hı.
Hangisinden istiyorsun?
Soruya basınca ne oluyor?
Dur bir dakika. Nereye basınca ne oluyor? Buna mı?
Evet. Aha.
Buna basınca burada gönderebileceğimiz şeyler geliyor.
Hı.
Mesela bak bunlar annenin, bunlar benim. Bunlar başka kanalların böyle.
Ben bunları göndermek
Hangisini göndermek istiyorsun? Sen al tut.
istediğim gönder.
Hangisini göndereceksin?
Bak. Gel.
Aşağı doğru indireyim mi daha?
Hı hı.
Bunu böyle aşağı doğru yaparsan iner. Bunun üstüne gel. Bak sen varsın mesela. Böyle senin bebeklik halin.
Kedi.
Rainbow kedi.
Nereden nasıl?
Tıkla ona, şuna basacak. Tamam şimdi bak buraya yazdı.
Aa, senin dans ettiğin yukarıda vardı.
Dur göstereyim. Yukarı çıkacağım ben, bekle. Hangisi benim dans ettiğim? O da sensin. Bu dans değil. Ben burada büyü yapıyorum. Gerçek değil ama yani şakadan yapıyorum. Bunlar böyle değişik değişik şeyler. Boş ver onu. Bunlar biraz korkunçlu. Kimin emotları böyle ya? Hayalet koymuş.
Ateşli kapatayım mı?
Arat yaz. Tıkla onu oraya. Gönderelim mi artık? Dans edecek misin?
Ama çok çok az koy.
Çok mu koymak istiyorsun? Daha yok çünkü yukarı doğru var. Burada bir sürü şey var ama bundan çıkamayız buradan. Boş ver burayı.
Ay Pikachu.
Pikachu da yollayalım.
Çok şirin değil mi?
Evet çok şirin.
Ne?
Ne o? Neler var? Ne giden başka bir şey var mı?
Ha, kimlerin emot?
Bunlara emot deniliyor. Yolladığımız emoji.
Kimlerin emotları bunlar ya? Kimlerin emotları? Onları göstereceğim.
Tamam artık gönderelim. Ben de çalışıyorum burada ama böyle oturup sabahtan akşama kadar emoji yollayamayız. Burada yollayayım mı bunları?
İskelet gönder bir tane. Evet, bir tane iskelet gönder.
Tamam. Bak yolluyorum şimdi. Bak bunlar bizim yolladıklarımız. Yeşil yazıda gördün mü?
Evet.
Bunlar bizim emotlarımız, seçtiklerimiz. Bak burada böyle bir şey yapıyor. Böyle bir yer burası.
Ne söyleyeceğim?
Ne söyleyeceksin?
Ben şunları atabiliyor muyum?
Bunları mı?
Hı?
Atabiliyorsun. Yazarsak atarız. Atayım mı? Bekle yazalım. Neymiş bu? Dino Dance. Kaç? Bir sürü mü atayım?
Evet, bir sıra. <laughs> Bir sıra.
Bir sürü attım bak. Bak insanlar da atıyor bir sürü.
Ama ben rainbow istiyorum. Rainbow.
Rainbow mu istiyorsun?
Hı hı, bak bunlar.
Rainbow nereden bulacağız? Mesela bu mu?
Bak evet bunlar.
Bunu mu atayım mesela?
Evet.
Tamam.
Bir sıra, bir sıra.
Bir sürü mü atayım?
Evet. Bu neymiş?
Rainbow dansı atacağım. Attım. Bak.
Çıldırıyor. Bundan niye çıkamıyorum?
Nereden çıkamıyorsun? Nereye gitmek istiyorsun ki? Tamam gözlerimizi acıttı bu kadar renk ya.
Katya nasılsınız tam?
Ne oldu?
Söyleyeceğim.
Heh, söyle.
Ben bundan çıkmak istiyorum.
Tamam bunu kapatamayız. Bu duracak. Ben buradan insanları görüyorum.
Onu da şuraya koyayım.
Bunu kapatıyoruz. Tamam daha fazla emoji atmak yok.
Emot. Bunların kimin emotları ya?
Yani birçoğu bizim yaptığımız, kendi yaptığımız emotlar.
The best.
Şey mi diyorlar sana?
Evet duydum.
Ne diyorlar sana?
Umutiz.
Umut ismi diyorlar.
Evet duydum. Sen de duydun mu?
Ben biraz duyabildim.
Şansım bunlar.
Bu da iniş sırası. Ama hangi ara 80 kat çıktık bak onu yakalayamadım. Kulağım tıkandı ama böyle çok asansörden çıkıyormuşuz
Uçağın içinde mi?
Yok Çin'de değil, Amerika diye bir yerde.
gibi bir hissiyat olmadı tabii. Bütün New York
Hob.
Bak bambaşka bir yer görüyor musun?
ayaklarının altında lafı tam buraya uygun. Gerçekten öyle.
Kartal dedenin evinden bakmaya benziyor değil mi burası?
Metropol ya.
Hı hı.
Hatırlıyor musun orayı?
Hı?
Sortez à gauche. 请向左边出口离开。
Nach links aussteigen.
Geldik asıl herkesin fotoğraf çekildiği ana yer burası.
Geziyor böyle bu abi. Biz de bunu izleyip konuşuyoruz üzerine.
Sorry. Evet.
Ya niye iniyor bu?
Ne?
Yalnız çok iyi görünüyor, asla inkar
Niye bu iniyor?
İner çünkü
Senem.
Yo, isim neydi bu arada?
kafana eğik tutuyorsun. Dik durman lazım.
Oğuzhan, ne zamandır çalışıyorsun abi burada?
Senem Marco.
Benimle Minecraft oynayamazsın.
Memnun musun?
Çünkü ben burada şimdi korku gecesi diye bir şey yapacağım. Korkunçlu oyunlar oynayacağım. Buradaki abilerin, ablaların da onu izleyecekler.
Bu o.
Çünkü büyüdüğün zaman, yetişkin olduğun zaman böyle korkunçlu şeyleri rahat rahat izleyebilmeye başlıyorsun. Çocukken böyle şeyler pek izlenmiyor.
Tamam, bana güzel bir şey.
Sana güzel bir şey açayım. Bence sen annenin yanına geç.
Annem hayır dedi.
Annen hayır mı dedi? Senin uyku saatin geliyor bu arada. Çok az kaldı. Ne yapmak istiyorsan onu yap bence en son.
Tamam.
Tamam mı? Beni öp. Ben de öpeyim. Ben de öpeyim. Ben de öpeyim.
Evet.
Ay nasıl öpeyim oradan? Dön bana.
Ya döndü.
Hadi bay bay de istiyorsan insanlara.
Bay bay.
Şımarma, şımarma. Yürü. Hadi yürü.
Bay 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 bay. Ne yaptın? Gördün bak.
Evet, seni attılar. Ne yapıyorsun?
Söyle.
Kayboluyorsun değil mi?
Evet. Görünmez oluyor.
Görünmez oluyorsun.
Sen de yap, atarlar.
Ben böyle yapınca mı atacaklar? Atmıyorlar. Atıyorlar, bak bak seni atıyorlar.
Evet. Seni de atarlar birazdan.
Benim yok ki ama öyle benim yok.
Söyle hızlı yap.
Hayır ama benim öyle yaptıkları yok.
Söyle.
Bunu hazırlamışlar. Bunu böyle bir şey olarak hazırlamışlar.
Oha, ben de diyorlar.
Evet, senden çok atıyorlar. Yürü git. Love you. Good night şimdiden. Good night. Uyku saati geldi çocuğum. Yarım saate uyuyacak. Son bir yönlendir, ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Ben sigara içebilir miyim şu an? Tamam. Katya, duman olabilir burası. Uzaklaş. Arkadaşlar sağ. Yönlendir. Video bu arada baydı sanki. Aynen, üzerimdeki A101 kıyafeti kardeşim. Yavaştan oyuna geçeriz ya sanki. Ne diyorsunuz?
Ben çocuk yapmaya gidiyorum, geleceğim ok.
Kolay gelsin kardeşim.